Özellikle pandeminin ardından birçok insan bağışıklık sistemini korumak için takviyeler kullanıyor. Çevremizde vitamin almayan neredeyse yok gibi. Son dönemde bu vitaminlere bir de iyot kullanımı eklendi. Bazı doktorlara göre her gün düzenli iyot takviyesi hastalıkları önlüyor. Hem de hiçbir yan etkisi olmadan. Peki bu ne kadar doğru? Sizler için araştırdık.
İyot deyince aklınıza ne geliyor?
Tuz, deniz.
İyot, deniz gelir, tuz da gelir tabii ki, iyotlu tuz.
Hemen herkesin aklına gelenler aynı ama aslında iyot tam bir şifa kaynağı.
İyot giren eve doktor girmez.
Kabızlık, alerji, güneş alerjisi rahatsızlığıma da düzenli iyot kullanımı iyi geldi.
İyot denilince akıllara ya tuz ya da deniz geliyor ancak iyot bununla da sınırlı kalmıyor. Bazı uzmanların iddiasına göre günde bir su bardağın içerisine atılan 10-15 damlalık iyot losyonu pek çok derde şifa olabiliyor.
Ve maalesef bugün günümüzde bir tıbbi iyodofobi var. Tiroid hastalıkları, infertilite, depresyon, fibromiyaljiler, kanserler iyot kullanılarak ciddi anlamda başarı elde edilebilen hastalıklardır. İyot bir mineraldir. İyot eksikliği olduğu zaman yorgunluk, depresyon gibi problemlerin görülmesi buradan geliyor. Eğer iyot eksikse sağlıklı olma ihtimalimiz çok düşük demektir.
İyot kullanımının Türkiye'de yayılması için çalışanların başında Doktor Hasan Hüsnü Eren geliyor. Arada bilenler olsa da iyot kullananların sayısı bir hayli az.
Düzenli olarak iyot kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum. Hap olarak kullanıyorum. 100 miligramlık.
Ya çok iyi hissediyorum.
İyot aslında hatta ayrıyeten eczanelerden alınıp kullanılabiliyormuş falan diyorlar. Önce tuzlardaki iyot aklıma geliyor. Onlar iyotlu diye yıllardır yiyoruz.
Damla veya tablet halindeki iyot nasıl tüketilmeli?
İyotun en yaygın halk arasında vücuda alınma yolu iyotlu tuz olarak bilinir. İyot eksikliğini gidermek için iyotlu tuz kullanımı önerilmiştir. Ama maalesef iyotlu tuzla vücudun ihtiyacı olan iyot eksikliğini gideremeyiz. İyotu ya Japonlar gibi deniz ürünlerinden, yosunlardan, balıklardan alacağız ya da takviye olarak kullanacağız.
Peki iyot fazlalığı bir risk taşıyor mu?
İyodun fazlalığından korkulmaması öneriliyor. Çünkü yapılan çalışmalarda iyot fazlalığı kanser yapmıyor ama iyot eksikliğinde bir takım kanserler ortaya çıkabilir.